Türkiye'de herkes bir gün Derzmak sahibi olacak. 700 makinayla tüm Türkiye'de kampanyaya başlayacağız Allah nasip ederse. Aralık ayının birinden bir ay boyunca kampanyamız devam edecek. Çok da uygun fiyata vereceğiz. İki adet makine, birisi G28, birisi de sarı makinamız Derzmak olarak stoklarımızı oluşturduk. Altyapılarımızı hazırladık. Bugünden itibaren çalışmalarımızı, organizasyonlarımızı elimizden geldiği kadar yapmaya çalışıyoruz. Şunu bilmesini isterim ki makine imalatçısı değiliz. Biz tabelacıyız, tabela imalatçısıyız ama bunu da üretmek bize nasip oldu. Allah bize nasip etti. İstiyoruz ki bu makineyi herkes alsın. Emin ol, manava da biz Derzmak satmak istiyoruz. Ekmek fırınında da Derzmak satmak istiyoruz. Her evin ihtiyacı var, her ustanın ihtiyacı var. Ayın birinden itibaren bir ay boyunca 700 makine stoğumuzla çok uygun fiyata piyasada olacağız. Şimdiden reklamlarımızı başlatacağız. Herkesin haberi olacak Allah nasip ederse. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.